Sözlerimi noktalıyorum. Zaten anlayana sivrisinek saz, anlamayana davul zurna az atasözünde söylüyorum. Burada yer alan kıymetli bilim adamlarımız ellerindeki verilerle, bilimsel makaleler ve dosyalarla, ispat niteliğindeki bütün verilerle, bilgilerle bu ortaya koyduğumuz fikirleri ve gerçekleri her platformda diğer görüşe sahip bilim adamlarıyla açık bir şekilde tartışmaya da hazırlar. Bu çağrıyı zaten uzun zamandan beri yapıyorlardı. Bu toplantımız vesilesiyle bir kez daha bütün Türkiye'ye, başta bilim kurulu üyeleri olmak üzere hocalarımız bu çağrıyı yapıyorlar. İsterse Sağlık Bakanımızın huzurunda, isterse Sayın Cumhurbaşkanımızın huzurunda, isterse de televizyonda canlı yayında 83 milyon huzurunda biz bu verilerimizle çıkalım. Karşı görüşte olanlar da gelsinler bakalım diye bunu açık bir şekilde söylüyorlar. Ve dediğim gibi bu ifade edilen hususlar, fikirlerin hepsi, saydığımız maddelerin hepsi sayısız belge ile ispatları elimizde mevcuttur. Ne zaman, kim tarafından istenirse bunları sunmamız da mümkündür. Tekrardan basın mensuplarımıza, değerli hocalarımıza, teşkilat mensuplarımıza, genel merkez heyetimize ve izleyenlere teşekkürler ediyorum.